Evet karavansal hayat izleyicileri, değerli dostlarım. Part iki başlıyor. Bakalım ak koyun kara koyun kimde? Büyük kapışma başlasın. Birazdan görüşürüz. Ee, yine beklenen son. Yine değişmeyen kader. Yine Tolga kaybeder. Ama Mars olmadı. Büyük gelişme var aslında Tolga'da. Mars olmadı.
Arap atı gibi sonradan açılıyorum.
Geliyor. Geliyor. Şimdi geliyor. Tolga'da şimdiki oyun bakalım. Geliyorum. Kendimize nazar ettik. Ama çok üzülmüştü. Bir oyun onda hakkıydı. Verdik gitti. bir bir. Tolga'daki bak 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 kasılmaya bak bak Tolga'daki kasılmaya bak. Sanki Amerika'yı fethetti. <laughs>
Gerçekte az sonra açıklayacağım.
Dostlar bu adam fena gidiyor. İkinci eli de aldı. Durum iki bir. Vallahi fena. Arap atı mıdır nedir anlamadım ki. Yardırdı gidiyor. Kum pistte de koşmuyoruz. Çim. Yapacak bir şey yok. Bir daha deneyelim bakalım. Az sonra. <laughs> Dostlar şeytanın bacağını kırdık. Artık Tolga'nın bacağı mıydı, şeytanın bacağı mıydı? Biri kırıldı ama göremedim. Durum iki iki. Bir an sizi böyle heyecanlandırayım dedim aslında da. İki düz, bir ters. Tolga gider. Diziyorum. Az sonra gene geliyorum.
Baba ne oldu?
Arkadaşlar Tolga çok pis gaza geldi. Yardırıyor gidiyor. üç iki.
Allah ne oldu?
<laughs> Kahkahalarından da anlaşılacağı gibi durum üç üç. Bu sefer felaket çakışmalı gidiyor. Çekişme çok büyük. Ee, Tolga çok pis bastırıyor. Ne oldu buna bilmiyorum. Bunu biri yürek mi yedirdi? Ne yaptınız arkadaşlar? Yorumlardaki gazları kimden aldı? Ne yaptı? Şşş, çok gazlamayın lan. Kanal sahibi benim ha. <laughs> Hemen yayını açıyoruz. Ee, durum dört üç. Dördün götü ağırdır derler. Burada Mars olup oyunu vermek de var.
Nazar değdi nazar.
Nazar değdi Tolga'ya. Ee, galiba bu atı vuracaklar. Topallamaya başladı. <laughs> Ben dedim arkadaşlar dördün götü ağırdır. Hadi bakalım şimdi ikimizin de götü ağır. İkimiz de dört olduk. Kim gider? Kim tutturacak bakalım. Bahisler sizde. Görüşelim. Arkadaşlar bir an karar değiştirdik. Son maç canlı. Tolga başlıyor. Ak bip kara bip burada. Görüşelim. Başlasın.
Evet boks.
Ding. Duydunuz zilin sesini. Oo, gene bal damlıyor Tolga'dan. Düşeşler müşeşler. Ama en sevdiğim zar altı ikidir benim. Neyse ben şimdi beş bir ile idare edeyim de.
Sen beş bir idare et.
Şu iki.
Hı hı.
Şöyle daha iyi.
Sen kimsin?
Evet.
Aha.
Allah kahretsin. Heyecan oldum bir anda.
<laughs> Dibindekini kırmayı unuttu. Ama bu kadar da düşe yaşatılmaz ki be arkadaş yani ayıptır ya. Ayıptır, günah.
Atarım.
İçinden asker karısı gibi ağlıyor mu? Ne yapıyorsun? <laughs>
Ben sen miyim lan? Kocam firariye düşmüş er, asker karısı, kocası firariye düşmüş asker kocası gibi ağ ağlayayım.
Bir de konuşsa neler anlatacak bize de.
Üf. Heyecanlandım.
Heyecan dorukta.
Hah.
Yek midir? Bir dahakine inşallah. Altı dört.
Bana diyene bak, orada altıyla kırıyor. Ne oldu?
Son oyun. İkimize de bir yetiyor. Dört üç. Dört üç. Çok güzel.
Eğer ipnenin bel kemiğinden yapılmadıysa beş beş gelirsin.
<laughs> Ay. Altı iki.
An.
Haydi bakalım. Yedi ile kırıyordun. Onla kırıyordun.
Bu eli pas geçme şansımız var mı?
Tabi tabi tabi. Tabi.
iki altı.
Oho oh, bebeğim benim bir yanına. Altı olur, yedi olur, üç olur.
Ah!
Ama beş dört olmaz.
Ah!
Beş dört olur mu? Olmaz. Beş yemez. Beş dört bu da yemez. Yok abi hiçbir yerden yakalamıyor. Nasıl bir bal sürdün sen ya?
Bal değil oğlum, bilek bu, bilek.
Tabi tabi tabi.
Al bu da üç.
Hoppa üç en sevdiğim. Altı üç. üç. üç sekiz. iki gel lan.
beş bir oğlum.
<laughs> Sen bir tur at gel. <coughs> Sen bir kumda öyle. Kumdan kaleler yapsan. Kova falan var orada. Hoppa.
bir dokuz.
Tabi. Ben de şimdi sekiz sekiz atacağım. bir iki üç şurada dört. dört üç. Al gitsin. Alınmış alınmıştır. Mars'tan kurtarsın. Hadi yolun açık olsun.
bir, iki, üç, dört. Gene mi iki iki? bir, iki, üç, dört. iki iki atıyoruz. Çift atıyoruz hesapta, bir tane pul alıyoruz. İşe bak. Bu ikiler beni çok sevdi ama ha. Vallahi ikilerle başımız fena halde dertte. Oha. Hu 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 bebeğim. Tolga be. Kolun altı sökülmüş senin. Bak bak şurada. Bak kolun altı sökülmüş lan.
Ne palto mu?
Hayır hayır kolun kolun.
Palto işte şurası şurası şu.
Ha pantolon. Oraya, oraya mı sokacağız? <laughs>
Böyle böyle.
Dostlar maç biter. Engin alır. Saygılar.